Merhaba sevgili beşinci sınıf öğrencileri. Güzel bir yazılı çalışmasıyla daha sizlerle beraberim. Bu videomuzda din kültürü dersinizden birinci yazılı soru örneklerini anlatacağım. Hemen birinci sorudan başlıyorum. Uzun bir soru var. Aslında çok kolay bir soru. Ben niye bu kadar uzun hazırladım? Aslında biraz da konuyu tekrar etmek istediğim için, açıklamaları hatırlatmak için sizlere. Yani biraz da çalıştırmak maksadıyla demek istiyorum. Aşağıdaki boşlukları uygun kelimeler ile doldurunuz diyor. Kelimeleri biz kendimiz bulacağız bu boş yerlere. Öğretmeniniz e, buraya kelimeleri yazabilir, öyle de sorabilir. Ben o şekilde almadım. Devam edelim. Allah'ın bir ve tek olduğuna, onun eşi ve benzerinin olmadığına inanmak, ona hiçbir şeyi şirk koşmadan ibadeti yalnızca Allah için yapmak İslam dininde nokta nokta inancı olarak adlandırılır. Nedir bu? Tevhid inancı. Yazalım. Yaratılmış bütün varlıklara şefkat gösteren, fark gözetmeksizin insanlara merhamet eden, sürekli nimetler veren, rahmeti sonsuz olan. Bu da Rahman. Yarattığı bütün varlıklara karşılık beklemeden nimetler veren, onları koruyan, esirgeyen, bağışlayan ve onlara merhamet eden Allah'ın ahirette kendisine inanan kullarına şefkat etmesi ve onları ödüllendirmesi. Bu da Rahim. Yazalım. Besmele çekerken bunları söylüyoruz biliyorsunuz. Bismillahirrahmanirrahim derken ne diyoruz? Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Okuyalım. Allah'ın gizli ve açık ne varsa her şeyi bilmesi demektir. Bu da alim. Yazalım. Şuraya işaret koymayı unutmuşuz. Allah her şeyi işitir. Bir kelebeğin o zarif hareketindeki sesi de en çok gürültü çıkaran bir canlı veya cansız varlığın çıkardığı sesi de duyar. Bu nedir? Semi. Allah her şeyi görür. Yerin altında, üstünde, uzayda, denizlerin derinliğinde, gecenin zifiri karanlığında bile her şeyi görür. Sınırlı olma bizim içindir. Yani insanlar sınırlıdır. Gece ve karanlık bizim içindir. Allah için böyle engeller yoktur. Bu da basir. Ya da bazı kitaplarda basar olarak da yazabilir. Ben ders kitabındaki gibi yazdım. Allah sonsuz güç ve kuvvet sahibidir. Dünyanın en güçlü insanına bile gücü veren Allah'tır. Eğer Allah bize güç vermese biz elimizi bile kaldıramayız. Bir adım bile atamayız. Ama Yüce Rabbimiz her istediğini yapabilecek güçtedir. Allah neyin olmasını isterse ona ol der ve hemen oluverir. Onun istemesini ve yaratmasını engelleyecek hiçbir güç yoktur. Bu da Kadir oluyor.
Geldik ikinci soruya. Tevhid inancını anlatan iki tane ifade yazınız diyor. Tevhid konusundan öğretmeniniz kesin soru soracaktır diye düşünüyorum. Ben bu şekilde aldım. Bir tane örneğimiz var bakın. Allah bir ve ibadet edilecek tek ilahtır. Tevhid dediğimizde aslında İhlas suresi aklımıza geliyor. Peki tevhid konusunda başka hangi ifadeleri yazabiliriz? İlk önce söyleyeyim, sonra yazacağım. İlk olarak Allah'ın eşi, benzeri ve ortağı yoktur. Bunu yazabiliriz mesela. İkinci olarak Allah her şeyi yoktan var eden ve her şeyin sahibidir. Bunu da yazabiliriz. Yine öğretmeninizin kesin soracağı bir soruya geldik. İhlas suresi. İhlas suresini ve anlamını yazınız diyor. Belki bu şekilde benim gibi sorabilir ya da sureyi yazar, bazı yerleri boş bırakır, o boşlukları doldurun diyebilir. İlk önce hatırlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahü's samed, lem yelid ve lem yuled ve lem yekullehu küfüven ehad. Anlamı neydi? Di ki o Allah'tır, tektir. Allah hiçbir şeye muhtaç olmayandır. O doğurmamış ve doğmamıştır. Onun hiçbir eşi benzeri yoktur. Şimdi bunları yazalım. Dördüncü sorumuz, Hazreti Peygamber İslam dininin beş temel esası olduğunu belirtmiştir. Buna göre İslam'ın beş şartını yazınız diyor. İlk önce söyleyelim. Birinci olarak kelime-i şehadet getirmek. Neydi bu? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. İkincisi namaz kılmak. Üçüncüsü oruç tutmak. Dördüncüsü zekat vermek ve beşincisi hacca gitmek. Son olarak namaz çeşitlerini yazınız diyor. Şimdi namaz çeşitlerini üç başlık altında söyleyeceğiz. İlk olarak farz namazlar. Farz namazlar kılınması Allah tarafından kesin emredilen namazlardır. Nedir bunlar? Sabah namazı, öğle namazı, ikindi namazı, akşam namazı, yatsı namazı ya da erkekler için cuma namazı. Bunlar kesinlikle farzdır. Peki kimler kılacak? Akıl sağlığı yerinde olan ve ergenlik çağına gelen Müslümanların kılması kesinlikle emredilen namazlar. İkinci olarak vacip namazlar var. Vacip namazlar farz kadar açık ve kesin olmamakla beraber kılınması emredilen namazlar. Örnek verecek olursak yatsı namazından sonra kıldığımız vitir namazı var. Ya da bayramlarda kıldığımız, işte Kurban Bayramı'nda kıldığımız namaz ya da Ramazan Bayramı'nda kıldığımız bayram namazları. Bunlar vacip namazlar.
Üçüncü olarak nafile namazlar var. Nafile namazlar da Peygamberimizin farz namazlar ve vacip namazlar dışında kıldığı namazlar. Örneğin sünnetler, sünnet namazlar. İşte öğlen namazında farzdan önce kıldığımız dört rekat sünnet var. Ve farzdan sonra kıldığımız iki rekat sünnet var. Bunlar nafile namazlar, sünnet namazlar diyoruz. Başka nafile namaz ne var? Mesela Peygamberimizin gece kalkıp kıldığı teheccüd namazı var. Ya da Ramazan ayında kıldığı teravih namazı var. Bunlar da Peygamberimizin kıldığı namazlar. Biz de onu örnek aldığımıza göre bunları yapmaya çalışıyoruz. Özellikle farzlardan önce ve sonra kıldığımız sünnet namazlarını kaçırmamaya çalışıyoruz. Hemen bunları yazalım. Böylece yazılı çalışmamızın sonuna geldik. Her zaman olduğu gibi sizlere iyi çalışmalar, başarılar diliyorum. İnşallah din kültürü yazılısından ve diğer yazıların hepsinden en yüksek notları alırsınız diyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.